2-3 gündür şehrimizin gündeminde olan işte teknik ekiple yollarımızı ayırma konusunda bunlarla ilgili bir açıklama yapma gereği duyduk. Evet, her kulüp gibi bizler de bu dünyada olan şeylerdir. Tabii ki teknik ekiple yolları ayıracağız. Ayrılan da olur, kalan da olur ama bunu çok böyle elzem hale getirmenin, çok büyük bir mesele yapmanın çok da bir anlamı yoktur. Evet, Gökhan Ünal hocam ve ekibimiz bize sezon başından beridir çok hizmet ettiler. Hizmetleri için kendilerine çok çok teşekkür ediyorum. Yapmış oldukları bazı talihsiz açıklamalar var. Bunları da artık idare edeceğiz. Kulüp demek, baba demek. Biz yine babalığımızı yapacağız. Hiçbir şekilde hiç kimseye yapmış olduğu açıklamalardan dolayı cevap vermeyeceğiz. Cevaba gerek yok. Biz hizmetlerine teşekkür edeceğiz. Cevabımız budur. Ama ya konuştuğu şeyler çok talihsiz konuşmalar. İşin içerisine böyle birilerini katarak konuşmak hoş olmadı. Olabilir. O da bizim kardeşimiz. Yanlış da konuşmuş olabilir. Biz de yanlış yapmış olabiliriz. Biz yapmış olduğumuz yanlışlardan dolayı şehrimiz adına özür dileriz. Ama yapılan yanlışları da şehrim adına kabul etmem. Asla ve asla bunlar hoş şeyler değil. Ama biz yine babalığımızı yapacağız. Bununla ilgili de kendisine teşekkür edeceğiz. Geçmişte ne yaşandı ne yaşanmadı bu ayrıntıya çok gerek yok. Yaşanmışlıklarla böyle ayrıntıya boğulmaya da şehri de boğmaya hiç gerek yok. Bununla ilgili de lütfen bu konuda da sizden de rica ediyorum. Herhangi bir şey olmamıştır. Çok büyük bir mesele değildir yapılanlar. Sonuç itibariyle bir teknik ekiptir. Biz memnun değiliz, memnun olmadık, ayrıldık. Fikir ayrılığımız oldu vesaire vesaire. Ama onların ayrılışıyla alakalı hiç zannetmiyorum ki bizim sporcu kardeşlerimiz, onlar da bizim evladımız. Onlar da yine aynı şekilde aynı performansla lige devam edeceklerini umuyoruz, inanıyoruz. Çünkü mücadele verdiler. Bizi bu zamana kadar bu puanlara da getiren o bizim kardeşlerimiz. Evet, bir miktar para almadan, çok az para alarak devam ettiler. Ama inşallah kimsenin parası bu kulüpte kalmaz. Kimse Erzincanspor'un üstünde değildir. Buna şahsım ve yönetim kurulum da dahildir. Erzincanspor kurumsal bir yerdir. Kimse yıpratamaz. Yıpratmaya da hakkı yok. Buna da ne şehir müsaade eder ne de şu anda temsil noktasında bizler de müsaade etmeyiz. Diğer bir konuya gelince hocamızın söylediği bir konu vardı. Şimdiye kadar hiç para almadım mevzusu var. Bu ekibine ödenen para, çünkü bize ekibiyle geldi Gökhan hocamız. Ekibiyle gelirken bir anlaşmamız var. Biz şu ana kadar 1.300.000 liralık bir ödeme yaptık. Türkiye Ekonomi Bankası ile ilgili bütün ödeme dekontlarımız hepsi burada arkadaşlar. Yine bu da bir talihsiz bir açıklama olsun. Kardeşimiz, tekrar teşekkür ediyorum teknik ekibime vermiş olduğu hizmetlerden dolayı.
Diğer bir konuya gelince arkadaşlar, artık bu saatten sonra şehir olarak biz kenetlenmeliyiz. Şehirden beklentimiz bu. Bürokrasinin, siyasetinin, herkesten beklentilerimiz bunlar. Çünkü kulübü biz temsil noktasındayız. Hiç fark etmiyor. Temsil ederken, biz layıkıyla temsil ederken lütfen rica ediyoruz, artık şehir olarak birleşelim. Bizim her şeyimiz, canımız, ciğerimiz, fedakar kardeşlerimiz. Yalnız bu konuda lütfen bir araya gelsinler. Artık yeter. Böyle ayrışma, bir tribünden, bir tribünden, o yanlış bağırıyor, bu yanlış bağırıyor. Geçen hafta ben giderken dönüşte kendilerine, ben ilk defa hayatım boyunca ilk defa T alanına girdim. Yani yeşil alana ve seyirciye gittim. Temsilciden de müsaade alarak ne yazık ki dönerken yine aynı şekilde bir tepkiyle karşılaştık. Bunlar hiç hoş değil. Ya bunları yapmasınlar. Böyle devam ederseler biz bu zaman hiçbir taraftarı tanımayız. Ya bir araya gelecekler, bir bütünlük sağlayacaklar. Bizim kimseyle işimiz olmaz. Kim kapıdan içeri giriyor, müsabaka süresince Erzincanspor'u destekliyorsa herkes bizim başımızın tacı. Herkes bizim başımızın tacı. Onun için lütfen bu konuda da bütün taraftarlar grupları herkes bir araya gelsinler. Erzincan adına gelmiyorsalar bizim kimseyle işimiz olmaz. Kimseyle de bizim bir bağımız yoktur. Organik bağımız da yoktur. Olacaksa da hepsiyle organik bağımız var. Öyle ayrışma, bölüştürme istemiyorum. Lütfen bu konuda da onların da hassasiyetini istiyorum. Yani bir hoca gitmiş olabilir. Kimse kimsenin yani burada kalacak diye bir kayda yok. Kimse kimsenin de babasının oğlu değil. Gidecek tabii ki. Buradan bir sürü hocalar geldi geçti. Onun için öyle çok kendine özgü bir taraftar grubu oluşturmaya gerek yok. Taraftarların hepsi bizim. Ya hep birlikte olsunlar, hep birlikte olalım ya da ben bu tarz devam ederseler taraftar gruplarıyla kulüp olarak bizim bir organik bağımız olmayacağını şimdiden söylüyorum. İstifalarla ilgili de arkadaşlar şöyle bir şey oldu. Yine ayrıntı yapmayayım. Hocamızın gidip gitmemesiyle alakalı böyle bir toplantı yaptık. Tabii ki herkes aynı fikirde olmak zorunda değil. Aynı fikirde olmayan arkadaşlarımız vardı. Bu arkadaşlarımız da ticaret hayatında olan arkadaşlar alınan kararı kendilerine geç bilgi aktarımı olduğu için öncesinden onların bir atraksiyonuydu. Ama sonrasından ya tüh yanlış yaptık işte keşke hani bekleseydik son kararı diye işte itibat kopukluğundan oldu ama şu anda o istifalarını kendileri geri aldılar. Öyle bir istifalar da olmayacak. Yok yani istifalar yok. Sosyal medyadan kalkmamış olabilir ama lakin
Kulübe iletilmiş resmi bir istifa yok şu an için.
kesinlikle yok.
Tamam.
Görevlerine devam edecekler. Hatta eskisinden daha kat kat hizmetlerine devam edecekler. Altyapı hocamız var, Turgay İlhan. Aynı zamanda altyapıda olan arkadaşlarımız var ve şehrimizde olan bir sürü teknik ekibimiz var. Şimdi bunlarla görüşme yapılacak sportif direktörümüz ve kulüp müdürümüz kanalıyla. Belirli bir süre Turgay hocamla ve ekibiyle Erzincanlı kardeşlerimizle götüreceğiz.